Böyle mi?
C'ye basıp C'ye basıp zoom yapabiliyorum bu arada.
Oha! Oğlum bunu niye söylemedin daha önceden?
Az önce aklıma geldi. Bana, bana bakar mısın benim baktığım yere? Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir Minecraft Survival serisine başlıyoruz. Yanımda Enes abim var. Konuş artık. <laughs> Olmadı değil mi?
Ben zombiye dönüşmüşüm falan ilk.
<laughs> Baştan alıyoruz.
<laughs> Trolleyerek yapayım mı bu arada?
Kayıt iki. <laughs> Abi inan hiç fark etmez. Ne istersen ona servisiz. Ben şu an buraları bile koyabilirim yani video. Ben rahat takılmak istiyorum abi.
<laughs> Sen bilirsin, tamam.
Ben şurada yayında şuraya görüp arkamı dönüp götümü açmak istiyorum mesela. Ben bu kadar bir rahat izleyici olmak istiyorum.
<laughs>
Yayıncıyla izleyici arasında güzel bir samimiyet kurmak istiyorum.
Yapışkanlık böyle bir birleşim olsun istiyorsun ya.
<laughs> Biraz öyle bir şey istiyorum. Ee, evet.
<chuckles>
Canlarım. Şimdi hiç uzatmadan ben öyle kayıt mayıt girişler yapamam. Buraları keserim tabii ki. Hemen şöyle normal modumuza geçelim. Evet Enes abi, biz bu modda neler yapacağız? Bunlar hakkında şöyle bir ufak bir konuşalım. Ee, arkadaşlar öncelikle serimizde ilk bölüm ev yapacağız. Ben sokakta kalmak istemiyorum. Mağaralarda soğuk duvarlar arasında yatmak hiç istemiyorum. Hele Enes abiyle yatmak hiç istemiyorum. Ha ben gidiyorum ya. Biz seninle niye geldik buralara?
<laughs> Buraya gel, kaçma. Buraya gel.
<laughs> Abi dur. Senin için sana çiçek getirdim.
<laughs> Kaçamazsın benden.
Şöyle buyur lütfen. Ee, o güzel saçlarını çok yakışıklı.
Aa, teşekkür ederim kardeşim.
Abi biz niye kadın karakteriz bu arada? Bunu bir sorgulayabilir miyiz en başta? Biz niye kadınız abi?
Ya hiç sorma. Hiç sorma. Cahilliğimize ver bunu tamamıyla. Bu arada selamlar, ben Enes. <laughs> Bunu da söylemeden edemeyeceğim.
<laughs> Oo, arkadaşlar.
Biz bunu neden yapamadık? Ne oldu? Ne bitti? Vallahi anlamış değilim yani. Kadın olarak girdik, kadınlara girdik.
<laughs> Tamam, bunlardan başlayalım. Evi de pembe yapmayalım mı abi?
Direkt, direkt pembeden ev mi?
Oy, abi erkek
Ayda. Direkt ağaçların kırılımıyla girelim. Dur o zaman.
abi e, erkek adama pe- pembe ev yakışır.
Sen benim en son ne zaman Minecraft oynadığımı falan biliyorsun. Böyle en fazla kazma yaptığımız zamanları, taş kazma yaptığımız zaman wow falan dediğimiz zamanları biliyorum yani. O kadar cahil bir kesimde oynuyorum. Oğlum çok fazla odun var lan. Kaç tane keselim?
Abi e, ev yapacağız. Önce bir saniye şunları ben bir unuttum da şunları bir tahtaya çeviriyorum.
Evden ziyade bir balta yapmayalım mı ya?
Ee, şuraya koydum.
Nereye ev yapalım? Şu ortaya bir yere falan mı yapsak sence?
Abi burayı bence ben ellemeyelim diyorum. Buraya farklı özel tasarım bir ev yaparız. Biz şimdi çünkü böyle bir barınak yapacağız aslında evden <laughs> ziyade. Önce hayatta kalmak için böyle şeylere ihtiyacımız var.
Hı.
Dur. Ana balta. Abi baltayı al sen. Ben şuradan bir yerden biraz taş alayım.
Balta yapmaya çalışıyorum şu anda.
Balta attım bak sana.
Çalışıyorum.
Attım ama sana.
Attım mı? Ne ara yaptın lan?
Bak şurada şurada. Ver buraya.
Nerede?
Heh, heh. Ben taş alıp geleyim.
Oha, tamam, ben ağaçları halledeyim.
Tamam ben bir ta- biraz taş alayım geleyim. Ee, taştan yapalım eşyalarımızı.
Tamam. Ben ben ağaçtan yapabilirim. Ben ağaçları kesebilirim yani bu arada. Sıkıntı yok. O şekilde götürebiliriz.
Tamam.
Ben ağaççı olurum.
Ben açtım. <laughs> Aç.
Maden maden işlerine falan da girişiriz olmadı. Bir evi bir tasarlayıp bir kendimize yatak yapmamız lazım. Ve koyun lazım bize.
Hı hı.
O değil de arkadaşlar, şu yaprakların düşüşüne bir bakar mısınız ya?
Ee, evet akşam olmadan yatmamız lazım. Çok efsane. Aşırı güzel. Bir de pembe olması ayrı bir detay. Pembeyi biraz daha vurgulamak istiyorum arkadaşlar. Pembe. Pembe önemli.
Ay pembe.
Ay pembe. <laughs> Pembe çok önemli bir renktir. Her erkek aslında pembeyi sever.
Kesinlikle.
Sadece gizler. Aramda çok...
Şöyle bir aşağıya manzaraya doğru bir baksana ya. Böyle bir güneş göre. Aa, arı var lan burada.
Oyda.
Ana bir dakika.
Güneşe bak. Arıyız.
Bal var burada. Balı kırıyoruz da mı alıyoruz direkt?
Abi arı... Ee, arı... Onu şey şişeyle topluyoruz. On...
Ha, o zaman dokunmayayım. Yap bakayım sen, çalış arı.
Arı çalışıyor. <laughs> Onu toplayacağız sonra. Şimdilik e, hava kararacak.
Hava kararıyor.
Biz abi şimdilik sen benim yanıma gel istiyorsan biz bir mağarada konaklayalım bu gece. Kömür de bulduk burada.
Harbi mi?
Yani benim bak
Senin nerede olduğunu bulmam lazım bir saniye.
bulabileceğim mi? Yardımcı olayım.
Deniyorum şansımı. Ha, şuradan aşağıya indin.
Heh.
Ha, ismini gördüm senin. Oo, selamünaleyküm.
Evet abi şu kazmanı al. Ee, aleykümselam. Hoş geldiniz efendim. Şu baltanı al. Ne olur ne olmaz.
Sen bunları ne ara yaptın ya?
Şu kılıcını al. Ya biz oyunu.
Gelmedi ki bana bir şey. Sana geri gidiyor bunların hepsi.
Al şunu. Al şunu. Şunu da al. Bana geri geliyor.
Bunlar hep sana geri gidiyor. Oradan bir geri git.
Heh. Durun hangisi varmış?
Tamam, kılıcım geldi.
Ah.
Şöyle bir envanter düzeni hemen abi.
Şunları da vereyim. Hı.
Şunları şuraya. Bak, envanter düzeni hemen bizim düzenli olduğumuz belli.
Tamam.
Tamam, şu anda taşlarım var. Okey. Şimdi biz bir kanka kuzu bulabilir miyiz bu saatte acaba? Bir kuzu bulup yatak yapıp bir uyuyalım.
Şu an bulamayız.
Geceyi bir hemen hızlıca atlatalım ya.
Akşam oldu. Artık zombilerle uğraşırız. Abi şurayı kapatabilir miyiz?
Ha, burada konaklıyoruz diyorsun yani.
Yapacak şu ilk gece her zaman sıkıntılıdır. Biz o kömürleri mömürleri kazalım abi. Biraz taş kazalım. Şurayı bir genişletelim.
Tamam, kömürleri hallediyorum kanka ben.
Hı hı. Abi bir şey söyleyeyim bak. Bizim kılıcımız da var da bizim yemeğimiz yok.
Köy.
Şöyle bir çıkabilir miyim?
Abi işte ben sana dedim bir kuzu falan çözelim. Aa, creeper var aşağıda. Gir içeri, gir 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 gir. <chuckles> Benim korkaklık seviyesi.
<laughs> Abi, abi dur. Aa, Creeper'ı gördüm. Dur şu an fazla bir şey yok abi. Gel bir gel gel gel. Bizim acilen yemeğe ihtiyacımız var. Şu an ben koşayım.
Aa baba, arkandan zombi geliyor. Aha dur. Hadi bakayım.
Öldürün abi. Dur bir tane.
Hadi bakayım. İlk, ilk kapışma. Tamam, güzel.
Oo bu ne? Bu ne?
Bu ne lan?
Aa dur Creeper geldi. Abi kaç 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 kaç.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Çürüketleri yiyelim. Çürüketleri yiyelim.
Aa, demir var. Burada demir var. Bir dakika.
Topla. Çök Esma çök. Ya abi sen seriden onunla şey yapar mısın?
Tamam, güzel.
Bir tane ee, konuş artık. Demir kazma. <laughs>
Ham demir diyor. Ham demir diyor. Bu ham demiri işleyeceğim mi ben?
Evet. Evet evet. Bir de on... Ana durdu bir daha Creeper. Canım yok benim, gelme. Gelme ağlarım bak.
Geleyim mi?
Dur dur dur.
Dur.
Aa patlattım ben onu.
Demir kılıç mı yapayım, demir kazma mı yapayım kanka?
Kılıcı boş ver abi. Kılıcı yaparız. Bize kazma lazım önce. Elmas belmas toplayacağız ya.
Ham demiri direkt koyunca olmuyor değil mi? Benim cahillik var ya şu anda izleyen çıldırıyor ya.
Yok. <laughs> Ya tabii eskiden.
Ham demiri yakmamız lazım bizim herhalde değil mi?
Evet. Ee, taşım var mı? Bende altmış dört tane var. Sen topladın ya.
Var var, taştan fırın yaptım şu anda.
Tamam. On, onun içinde erit onu. Aa ben de buldum demir şurada biraz. Onları ben de toplayayım. Burası baya bir maden kaynağı.
Ham demiri altına da ham demiri altına da kömürü yapıştır.
Burası baya bir maden kaynağı. Bir tane daha çıkar mı?
Yanıyor şu anda. Okey.
Ya iki tane çıktı.
Tamam şu anda bu yanıyor.
Aha abi topla buraya gel, zümrüt var. Şu an o bu, bu manzara.
Uy, manzarayı kes.
Üf diyorum sana bak. Şuraya attım demirleri. Ver abime bir tane de kömür at şuradan. Bir tane atsam yeter. Buradan.
Tamam. Heh. Bir demiri alayım ben.
Hı.
Bir demir kafi benim için. Ben bir kazma yapayım.
Tamam.
Bir demir yani çok hızlı geliştik ya şu anda.
Abi kazma kazma diyorsun bize, böyle hakaret eder gibi ayıp oluyor biraz ama ne neyse.
<laughs> Yok canım yok.
Abi dur. Ana dur.
Allah! Okçu! Okçu!
Abi.
Okçu! Lan öleceğim.
Araya aldık, araya aldık.
Canım az.
Tamam aldım abi dur.
Canım azaldı. Yukarıdan yukarıdan örümcek geliyor.
Abi dur. Heh.
Heh. Tamam arkada bir tane daha okçu var. Canım çok az. Öleceğim. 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 Öleceğim.
<laughs>
Öleceğim. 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 Öldüm.
Tamam aldım.
Ölmedim. Tamam bir buçuk kalbim var hacı.
Gel abi gel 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 gel. Abi şu. Zümrüt. Al. Dur.
Tamam aldım.
Bende ok da var. Şu yay da var. Şunu elime alayım kullanırız.
Bir dakika benim canım sıfır. Benim bir şey yemeye ihtiyacım var.
Abi kafanda ok var. Abi kafanda ok var.
Kendime bakmam lazım.
<laughs> Hep dur buradan düşme.
<laughs>
Abi dur ben sana yemek getireceğim. Benim hala dört kalbim var.
Bir buçuk kalbim kaldı şu anda benim. Ben niye bu kadar çabuk öldüm ya?
Bana güven abi. Bana güven abi. Ben sana senin açlığını gidereceğim abi.
Şimdi ya kanka şu geceye biz bir koyun mu var?
Dur koyun var.
Nerede?
Aa buldum valla ben kesiyorum. İlk kim bulur sonundur. Enderman var şu an ay, yere bakarak yürüyorum.
At var ya. Atı keseyim mi? At eti yeniyor mu?
Aa, aa dur. Abi dur. Burada şey var. Okçu var. Okçu var. Hareket ederek. Aa kılıçlı. Kılıçlı zombi.
Ne diyorsun ya? Oğlum ben buradan hoplasam ölür müyüm acaba ya?
Abi dur, iki kalbim var. Aa dur creeper.
Allah yarım kalbim var gitti. Yarım kalbim de gitti. Geliyorum sana. <laughs> Sen şu anda aşağıda kapıştığını görebiliyorum.
Abi dur.
<laughs>
At, ya skeleton nasıl ko- kovalıyor? At, at eti yenir mi?
Balı, balı alamıyoruz mu ya? Balı alıp yesem.
Ha balı şu an alamıyoruz ya. Dur etim var mı? Dur etim var bir tane.
Etim metim hiçbir şeyim yok benim.
Dur abi do Evet onları kesiyorum.
Aa, inek var, domuz var burada. Anam dolu ama ender var burada. Kuzu da var.
Abi ana öldüm.
Allah. Hayırlı işler.
Abi benim eşyalar nerede? Ben bulamadım. Al dur buldum. Dur bulamadım.
Aha dur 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 dur. Dur dur dur.
Benim eşya...
Ha kuzu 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 kuzu.
Sen mi aldın? Ha burada.
Yok kanka ben almadım.
Buradaymış, tamam buldum.
Kuzu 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 kuzu. Anam kuzunun yürümeye bak hele. Abi öler misin artık? Öl bakayım. Tamam mis.
Abi
Şimdi bunu pişirsem daha çok can verir değil mi? Tavuk varmış lan burada. Dur onu da alayım.
evet evet pişirelim. A- Ama canın az senin.
Allah creeper var. Kaç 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 kaç.
Sen şey yap istiyorsan. Ö- Yani sen ye.
Canım bir kalp kanka.
Sen ye abi, canını dolduralım. Benim eşyaların yarısı eksik ya.
Aa öldü. Dur. Dur şunu da al. Aa bu nasıl bir seri? Aa aşağı düşürdüm. Dur.
Ya bu ne arkadaşım?
Bu da patladı. Tamam.
Aha bizimki de gidiyor.
Dur ben hayattayım. Ölmedim.
Öldüm ben, öldüm ben, öldüm. Yanına gelmeye çalışıyorum şu anda.
<laughs> Harbi mi diyorsun?
Benim nerede rastgele attım.
Diyorsun.
Aha, aynen aynen. Bence buraya şöyle şuraları falan bir kazayım.
Bakayım şöyle bir.
Bana bir kürek lazım.
Hı hı.
Tamam mı?
Kürek yok bende. Şuraya bir crafting table koydum ben. Burada taş var mı?
Tamam.
Taş vereyim sana ben. Ee, şöyle buyur abi.
Taşım hiç yok.
Odun var mı?
Odun var. Odunda sıkıntım yok.
Tamam.
Bir kürek yapayım şuraya bir saniye. Şunları ben toprakları temizleyeyim, tamam mı hacı? Ha, şimdi fark ettim de bizim ev bayağı büyük olacak buraya.
Evet.
Biz acayip tahtaya, oduna falan ihtiyacımız var. Taşlarla falan da genişletelim yani burayı. Ben yukarı doğru çıktım.
Oo. Tamam ben de ben de şu düz, düzlüğe doğru gidiyorum.
Zombiler geliyor. Ah başladık, hayırlısı.
Yemek almadım yanıma da. Bir bakalım. Buluruz illa bir tane ya. Ev orada.
Zombinin nefesini ensemde hissediyorum.
Burada lav havuzu var.
O değil, evimiz yukarıdan çok güzel gözüküyor, bir şey değil mi?
Abi dur, ev daha şu an yamuk duruyor ya. Ben onu fark ettim ya. Onu nasıl başardım hiçbir bilgim yok da.
Bende simetri takıntılığı var bak ona göre. <laughs>
<laughs> Gidiyorum. Abi biz bence gidelim beraber bir odun toplayalım.
Şuraya bir düzleyek gel o zaman. Şuraya inat ettim.
Gelin.
Şuraya düzleyeceğime dair.
Kürek var mı? Küreğim var.
Kürek yarım can var benim.
Geldim. Hadi gel bir seriden biz bir yatalım. Ee, yarına efsane bak. Şu an aklıma gel. Efsane bir ev planı geldi. Evimizi yapalım.
Hadi bakayım.
Yan yana uyuyalım.
İlk, ilk yatış.
Yan yana uyuyalım.
Hadi bakayım Yiğit.
Birimizde kazma, birimizin elinde balta.
Heh, gündüz oldu.
Abi. Hı.
Şimdi ee, bak üst yukarımızda bayağı ağaçlar var. Pembeler var, şeyler var. Ben pembelere gidiyorum. Pembeler.
Baltam yok. Baltam yok. Dur balta yapıp geliyorum hemen. Sen devam et.
Tamam, pembeleri ben kesiyorum pembe ağaçlardan. Ee, olabildiğince fidan da almaya çalış. Etrafımızda ağaç kısıtlı. Ee, fidan alalım. Yanımıza dikelim. Oradan kasarız.
Bayağı bir balta yapıyorum ben o zaman şöyle dur. Üç tane yapıyorum.
Tamam. Ben direkt odun var yanımda zaten. Burada yaparım. Kırdıkça taş da aldım yanıma. Ee, kazmaya başladım.
Geldim.
Seriden şunları bir kazalım.
<clears throat> Neredesin? Yukarıdasın. Hadi bakayım. Devam. Ha, şurada ağaç yarım kalmış. Neyse dur onu halledeyim. Halletmeden devam şöyle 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 şöyle. Şu aşağıdaki bir tane ağaç var. Onu keseyim. Şu pembelerden mi keseceğiz hacı?
Ben pembeleri kesiyorum. Sen normal meşe ağaçlarından kes abi.
O zaman aşağıda bizimkiler. Onlardan keseyim dur.
Tamam olur. Meşe ağacı olur. Diğer hepsinden olur. Ben ona göre bir şey yaparım.
Tamam.
Bir tane baktım. İnternette zaten buraları keseceğim ya. Onun sorun yok. Efsane bir yer. Valla bu yapraklardan şu anda fedakarlık ediyoruz.
Şunu kır abi.
Artık ağacı, bu ağaçlardan evimizin yakınlarına dikelim abi. Böyle aynı yaprakları dökülsün. Bu yaprakları toplar getiririm ben.
Sürekli yaprakları alırız. Bir de ağaçlar büyüdükçe onların odunlarını da kullanırız kanka.
Evet. Çok çok mantıklı.
İyi olur.
Şu altıma çiçekleri toplayacağım ben zaten. Çiçekleri evin oralara koyalım. Güzel bir şey yapalım.
Ah, şöyle
Efsane bir ev yapmak istiyoruz. Ee, bakalım. Bu arada arkadaşlar yorumlarda seride neler yapmamızı istersiniz?
evi halledelim artık ya.
Ne tarz şeyler yapalım, neler ekleyelim e, gibisinden böyle fikirlerinizi belirtirseniz bizim için de efsane olur.
Kesinlikle.
Ee, önümüzdeki bölümde bir listeyi bir şey yapalım istiyoruz böyle yapılacaklar gibisinden. Oraya da sizin de fikirlerinizi dahil ederiz.
Onları, onları bir tabelaya ekleriz değil mi? Tabelaya ekleriz. Orada yapıldığı listeleri aklımızda kalır.
Evet.
Yani sizin yorumlarını yazarız oraya. Yapılmasını en çok beğenilenler yorumların arasından böyle en çok istenenlerin arasından tabloya ekleriz.
Geçeriz.
Ondan sonrasında onu yaparız.
Aynen öyle. Ben şu çiçekleri topluyorum. Ee, bu çiçeklerden bizim evin oralara koyalım. Ağaçları da çat çat kestim. Bayağı bir kestim de yeter mi bilmiyorum. Fidan aldım bayağı bir. Çiçeklerin hepsini al. Bu çiçekler abi hepsi.
Kaç tane var şu anda odun?
Ben de mi bakıyorum kırk beş tane olmuş daha. yedi tane fidan var ama.
otuz üç.
Bu fidanlarda kemik tozu var mı?
Birer birer set yapalım o zaman. Birer altmış dört yapalım. Bir bakalım.
Abi evinde şey var mı elinde? Ee, kemik var mı? Kemik tozuyla büyütürüz hemen fidanları.
Kemik, kemik, kemik. Aa, kemik var iki tane. Kemik tane var.
Tamam bende dört tane var. Ee, iş görür herhalde. Ben şöyle büyük bir sandık yapalım. Şu elimizdeki eşyaları bir ayıralım artık. Şu dağınıklık olmadan. Burayı bir halledelim. Bunları bir koyalım. Benim elim dolmaya başladı çünkü.
Benim yer full doldu şu anda. Benim üstümde boşaltmam gerekiyor bir Ya ben yukarı çıkıyorum çıktıkça.
Hı hı, işte sandık.
Bunlar daha da yukarı çıkıyor sanki ya.
<laughs> Ağaçlar mı? Sen uç, uç ağacı kesiyorsun.
Ee, bir tane bir ağaç var. altmış dörtlü sırtımda çıkaracağım herhalde yani.
Uç ağacı kesiyorsun, onlar büyük. Sen daha ladinleri görmedin.
Meşe kütüğü, meşe kütüğü diyor.
Ladin ağaçlarını göreceksin sen bir de.
Dev gibi olanlar mı diyorum? Beyazlar mıydı? Neydi onlar değil mi?
Siyah koyu koyu renk.
elli bir tane var ya şu anda. elli bir taneyle bir deneyelim bakayım bir saniye. Bir temellerini atalım en olmadı. Geçiyorum ben eve doğru.
Tamam ben de şimdi geliyorum. Şu çiçeklerden topladım bayağı bir. Heh, geliyorum. Ee, şimdi şey yapalım abi. Sen e, evi yıkmaya başla, bizim eski evi.
Yıkın arkadaşlar. Yıkın arkadaşlar. Yıkın, yıkın. Yıkın.
Çünkü ben oradan yapacağım. Bana odunları falan şöyle bir sandığa koy. Şuraya ben bir sandık yapıyorum şu an. Bayağı can azaldı.
Ev nerede ya? Evi bulamıyorum bir saniye.
<laughs>
Taşlar, şunlar, torç kalsın, torç işimize yarar.
Şunları buraya dikmeye başladım.
Şunu al, şunu at, şunu at, şunu at.
Ve etrafını komple bu ağaçlardan yapmayalım mı abi? Suyun etrafını.
Kömür, şunu şöyle yap. Bir saniye.
Nasıl olur acaba? Deneyelim.
Neyi dedin?
Suyun etrafını full bu pembe ağaçlardan yapmayalım mı? Şey, kemikleri de bıraktın mı?
Uy güzel. Onlar büyürse hepsi olur.
Kemikleri de bıraktın mı?
Hepsini bıraktım kanka. Bir tek yanıma torcum var.
Tamam.
Camlar kırılacak ama mecbur.
De camlar gitsin ya, yenisini toplarız, sorun değil. Şimdi ee, ben şuradan bütün odunları alıyorum. Bu var, bu var.
Şu an kırıyorum.
Baltayı da aldım, balta da lazım. Ee, çubuk. Şunları da al. Ee, başka ne lazım? Bize kapı kalsın. Tamam. Şimdi öncelikle bana çit lazım. Ee, çitleri şundan yapacağım.
Şöyle biraz alayım, yeter mi? Yetmez tabii ki. Bütün elimizde ne varsa hepsini bir oduna çevirelim.
Yatak bir dursun şimdilik o zaman burada.
Olur.
Evin sen temelini atana kadar yatakları kırmıyorum.
Olur. Şuradan biraz çubuk yap. Stick. Şimdi.
Şunu da yap, şunu da yap, şunu da yap. Hadi kır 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 kır.
Şundan.
Çok yavaş kırıyor bu ya.
<laughs> Normal. Şimdi.
Çıldıracağım yani.
Abi ben suya yapmak istiyorum. Böyle suyun dibine olsun istiyorum. Uygunsa senin için de.
İşte manzarası olsun böyle.
iki.
Hatta işte balkona açılalım. Böyle suya doğru falan yapabiliyorsak tabii öyle bir şey.
Şurayı kırabilirim. Tamam. iki, üç. Şöyle bak. Efsane bir şey var aklımda. Kaç yapsak? dört, beş. Tamam, beş iyidir.
Evet arkadaşlar, e, evimizi sonunda bitirmeyi başardık. Enes abimin üstün çabaları ve gayretleri sonucunda şükür.
Şükür. Bu tahtaların, tarabaların hesabı yok. Haddi hesabı yok şu kestiklerimizin ya.
<laughs> Arkadaşlar ortalama ortalama üç saat kadardır kayıttayız.
Şu kütüklerin teker teker ya.
E, verdiğimiz emeğin karşılığı olarak bir like atıp ve yorumlara da bir kalp bırakırsanız <laughs>
Çok mutlu oluruz.
çok mutlu oluruz.
Vallahi acayip bir derecede yoruldum ya.
Acayip mutlu oluruz.
Gözlerimden falan belli oluyordur büyük ihtimalle yani. Dedim videonun sonunu getirebiliriz inşallah falan.
Vallahi yorulduk. Şöyle evi ufak bir gösterelim.
Evi bitirip videonun sonunu getirdik yani.
Evet evet. Biraz vallahi yorulduk. En son bir yerde kestik biz Enes abimle yaktık sigaraları. Öyle bitirdik evi. <laughs>
<laughs>
Yorulduk artık. Evin
Geriden buradan, buradan devam. Şimdi bak şuradaki kısımlarda minik minik şeylerimiz var. Bak bunu bir gösterelim.
Evet.
Minik detaylar var. Buraları aydınlatma falan yaparız herhalde değil mi?
Evin içini zamanla yavaş yavaş kullandığımız eşyalara göre dizayn edeceğiz. Şu anlık bir dizayn şeyi yapmadık.
Hı hı.
Ee, bu üstte böyle cam gibi yaptık. Genelde böyle içi gözüken, aydınlık, ferah, manzara izleyebileceğimiz bir ev yapmak istedik.
Aynen öyle. Ki zaten gece olduğundaki şu kısmın manzarasını hatırlıyorsunuzdur çoğunuz.
Ee, evet, o buradan gökyüzünü izleyeceğiz.
Bu taraftanki bakıldığındaki güzeldi yani bayağı. Hani bunu da görürsünüz.
Ee, aşağı Hı hı.
Ee, bu tarafta dağımız var. Bir yatırısı solmuş, yarısı yok. Ağaç yok lan etrafımızda abi. Bütün ağaçları kesmişsin. Buraları ağaçlandırmamız lazım.
E, yedim, ne yapayım? Bunlar, bunları kolay değil yani.
<laughs>
Baksana şunları tekrardan kurduk. Allah'tan büyüdüler bir daha yani de ağaç sıkıntımızı yaşamayacağız.
Evet.
Şimdi aşağıda şuraya ufak bir alan yaptı İsmail. Burayı camlı vaziyette. Buraya böyle depo alanı gibi yaparız.
Evet, burası merdiven altı.
Belki buraya tekrardan bir şöyle bir çitle çekeriz kanka. Bir daha çit çekeriz buraya, böyle bir kapatalım.
Evet, olabilir.
Tamamen olabilir. Bunu hallederiz.
Buraya ben diyorum ki abi bir tane evcil hayvan koyalım diyorum buraya.
Şimdilik bu kadar evimiz yani.
Camlı ya böyle, kapatalım buraya. Evcil hayvan kalsın burada.
Camın içinde mi?
He.
Sandıkları koymayacak mıydık buraya?
Ya sandıklar oraya olmaz.
Ama evcil hayvan da olabilir. Buradan gelip geçtikçe görürüz, bakarız, ederiz, gireriz, bir iki sefer çıkarız.
Hı hı.
Mantıklı.
Olabilir.
Çapraz kapı muhabbetimiz güzel.
Buradan da giriş var buranın.
Şuraya da aslında bir toparlarız yani. Minik minik dokunuşlarımız kaldı sadece. Ana hatları ve temelleri hazır.
Evet.
Bizim yataklarımız hala yan yana bir vaziyette burada zaten.
<laughs> Koy koy ne diyoruz?
<laughs> Gel şöyle bir karşıya geçelim. Bir uzaktan şöylece bir bakalım.
Evet. Biraz daha gideceğim.
Kanka işte şuraya bir köprü. Ben bir dahaki sefere, bir dahaki bölüme arkadaşlar köprü planlıyorum. Ya da bir madeni çözüp ondan sonra da yapabiliriz.
O ikisi de bir yapabiliriz.
Ufak dokunuşlar yapacağız. Aynen. İkisini de birlikte çözeriz gibi gözüküyor. Ben şöyle bir ikimizin olduğu kısma şöyle bir geçeyim.
Ar- Canlarım, burada bölümümüzün sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Arkada evimizi alalım.
Evimizi tamamladık. Enes abimizle beraber tertemiz çıktı. Öldük, yamulduk, sağımız solumuz çöktü. Ve evimizi tamamladık.
Bitti, bittik, bittik.
Yani e, biz mimar değiliz hacı. Elimizden bu kadar geldi. Kendi özgür irademizle yaratıcılığımızı konuşturmaya çalıştık. Konuşturamadık pek. Kötürüm oldu kendisi. Ama bir şeyler çıkardık ortaya. <laughs> İkimizin de eline emeğine sağlık diyorum. İnşallah daha iyi yapılarla, daha iyi videolarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Bay bay.
<laughs>